Razer'ın Basilisk oyun fare serisi oyuncular tarafından yıllardır sevilen bir seri ve bugüne kadar da gerçekten başarılı modeller gördük. Bu seri içinde Razer Basilisk V üç Pro da yakın zamanda aileye yeni katıldı. Yeni modelde selefine göre önemli güncellemeler var ve performans hem ergonomi vaat ederken kablosuz teknolojisi ve kişiselleştirilebilir tuşlarıyla öne çıkıyor. Peki bakalım bizlere neler sunuyor? Razer Basilisk V üç Pro oyuncu faresi pazarının iddialı oyuncularından biri olarak üst düzey özellikleriyle dikkat çekiyor. Rekabetçi oyunlarda avantaj sağlamak hedefiyle tasarlanmış. Faredeki HyperSpeed Wireless teknolojisi kablolu fareler kadar yüksek performans sunmayı amaçlarken Bluetooth bağlantısı da ayrıca bir bağlantı seçeneği olarak esneklik katıyor. Farenin ergonomik tasarımı sağ elini kullanan oyuncular için uzun süreli kullanımlarda konfor sunmak için tasarlanmış. Üzerinde on bir adet programlanabilir tuş ve Hyper Scroll Tilt Wheel gibi yenilikçi özellikler kişiselleştirme konusunda sınırları zorlayacak cinsten. on üç bölgeli krom aydınlatma ile donatılan farenin akıllı kaydırma tekerleği hem tıklamalı hem de serbest dönüş modlarıyla kullanım kolaylığı sunuyor. Üçüncü jenerasyon Razer Optik fare anahtarları da doksan milyon tıklama ömrü sunarken çift tıklama gibi sorunu da ortadan kaldırıyor. Razer Basilisk V üç Pro oyuncuların rahat edecekleri bir fare olmanın yanı sıra günlük kullanımda da aranan bir seçenek olmayı başaracak gibi görünüyor. Ancak altı bin liraya yakın fiyatıyla belki herkesin bütçesine uygun değil. Öte yandan elbette bu fiyat etiketi profesyonel oyuncuların kabul edebileceği bir yatırım da olabilir.